Biz kendimiz Allah'ı zikrettiğimiz zaman nasıl zikrediyoruz? Değil mi? Ses tellerimize ciğerlerimizden gelen hava dokunuyor ve Cenab-ı Hakk'ın bize emrettiği sesleri çıkardığımız zaman biz Allah'a ibadet etmiş oluyoruz. Doğru mu? Yasakladığı sesleri, sözleri söylemediğimiz zaman Allah'a ibadet etmiş oluyoruz. Şimdi diyor ki mahlukatın ibadetleri ise hidemat-ı meşhude dediğimiz onların vazifeleridir, yaratılış gayeleridir. Yani hangi mahluku Cenab-ı Hak nasıl bir vaziyette yarattı, hangi vazife için donattıysa ondan o vazifeyi, ondan o hali, o sesi, o hareketi bekliyor. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem ecmain. Hayırlı günler, gününüz, akşamınız mübarek olsun. Rabbim hayırlara vesile etsin inşallah. Bugün inşallah Uludağ'dan, dağın zirvesinden beraberce inşallah Kur'an hakikatlarını okuyup şimdi kulağa Kur'an'ın ayetleri dokunurken gözle kainat kitabının ayetlerini temaşa edince adeta alem canlanıyor. Bütün mahlukatın bir zikr-i ilahide olduğunu, muazzam bir tesbihte olduğunu, bütün mevcudatın adeta her an Cenab-ı Hakk'ı haykırdığını, Cenab-ı Hakk'ı bildirdiğini insan bizzat hem gözüyle hem kulağıyla temaşa ediyor. Şimdi mahlukatın ibadetleri, zikirleri, tesbihleri deyince anlamamız gereken mana nedir? Bu mana çok önemli. Yani gerçekten eşyanın, mahlukatın zikirleri işitilir mi, duyulur mu, görünür mü? Veyahut şöyle desek, bu bütün mahlukatın zikrettiği, tesbih ettiği, Cenab-ı Hakk'a kendi lisanıyla zikredip tesbih ettiği, Cenab-ı Hakk'a ibadet ettiğinin alameti nedir? Delili nedir? Kainattaki bütün mahlukatın zikri, tesbihi nasıl işitilir? Bununla alakalı bir ders, ehemmiyetli bir mana bu. İnşallah hep beraber istifade etmeye çalışacağız. Fakat şu dersin hakikaten özellikle şu bahar ve yaz mevsiminde bütün mahlukatın zikirlerini, tesbihlerini ortaya döktükleri şu hengamede herkes tarafından bilinmesi gerekir. Çünkü biz diyelim mesela dilini bilmediğimiz bir insan, umrede, hacda falan denk geliyoruz ya, adam dua ediyor, tesbih ediyor, zikrediyor veya sohbet ediyor. Fakat biz dilini bilmediğimiz için ne konuştuğunu bilmediğimizden anlam veremiyoruz. Acaba ne anlatıyor, ne diyor bu? Bize adeta anlamsız ifadeler, karma karışık sesler ve sözler gibi geliyor. Dilini bilmediğimizden dolayı. Şimdi bütün mahlukat böyleymiş. Her mahlukun sesleri var, sözleri var, halleri var, hareketleri var, tavırları var. Biz onların manasını idrak edemediğimiz, bilemediğimiz için, dillerini bilmediğimiz için anlamsız gürültüler gibi gelebilir. Aslında her biri zikri ilahinin bir musikisiymiş. Cenab-ı Hak bir zikir halkası teşkil etmiş. Hepsini zikrettiriyor. Fakat onlar Kendileri zikrettiklerinin şuurunda olmasalar da, Cenab-ı Hakk'ın hangi isimlerini nasıl zikrettiklerini bilmeseler de, bizim ilmimize, onların Allah'ı zikrettiğine dair kanaatimize herhangi bir halel vermez, herhangi bir zarar vermez. Neden? Çünkü diğer bütün mahlukat saat gibi diyor. Saat bilmez saatin kaç olduğunu. Saat bilmez hangi vazifeyi gördüğünü, zamanları, vakitleri bildirdiğini bilmez. Ama biz şuurlu olarak şuursuz saate bakar, ondan zamanı öğreniriz. Onun ifade ettiği manalara biz muhatap oluruz. Vakti biz ondan öğreniriz. Onun gibi. Diğer bütün hayvanat, bütün nebatat, bütün mahlukat böyleymiş. Saat gibi bilmiyorlar ne için işliyorlar ve onların işlemesinde, zikirlerinde, tesbihlerinde ne gibi manalar olduğunun onlar da farkında değiller. Ama biz şuurlu, kainat kitabını okumak için gönderilen misafirler olduğumuz için bütün mahlukatın zikirlerini duyup, tesbihlerini anlayıp, onların da ibadetlerini, zikirlerini beş vakitte Cenab-ı Hakk'a takdim etmekle vazifeliyiz. Çünkü her insan kendi aleminin kumandanıdır. Kumandan kendi ordusunu Genelkurmay Başkanı'na tekmille takdim ettiği gibi her insan da kendi aleminde ibadetlerini, zikirlerini, tesbihlerini duyduğu, anladığı, işittiği bütün mahlukatın şuursuz zikirlerini şuurlu bir şekilde Cenab-ı Hakk'a takdim etmekle vazifelidir. Şimdi nasıl askeriyede bir onbaşı ne yapıyor? 10 kişinin tekmilini veriyor. Yüzbaşı 100 kişinin diyelim, binbaşı 1000 kişinin. Şimdi ne kadar kişinin tekmilini, daha çok kalabalığın tekmilini veriyorsa, tekmilini verdiği şahıs sayısı ne kadar fazlaysa o kadar rütbesi yüksek, o kadar değer ve kıymet ifade eden bir şahsiyet olduğu ortaya çıkmaz mı? Şimdi biz de kendi alemimizde ne kadar mahlukatın zikrini, tesbihini keşfedebildiysek, anlayabildiysek, şuuruna, farkına varabildiysek, onların zikirlerini Cenab-ı Hakk'a takdim edebildiğimiz ölçüde Allah katında kıymetimiz var. Şimdi biz zikir deyince, tesbih deyince her mahluktan aynı insan gibi bir zikretmesini bekliyoruz değil mi? Yani ağaçlar, bitkiler, hayvanlar her biri otursun ya Allah Bismillah deyip eline tesbihi alsın, Allah'ın isimlerini zikretsin istiyoruz. Halbuki her bir mahluk kendi lisanıyla Cenab-ı Hakk'ı zikreder. Hatta lisanı haliyle bazıları lisanı halinin üstüne bir de kal dilini ekleyip zikrini, tesbihini hem gözümüze hem kulağımıza işittirir, gösterir, bildirir. Şimdi biz kendimiz Allah'ı zikrettiğimiz zaman nasıl zikrediyoruz? Değil mi? Ses tellerimize ciğerlerimizden gelen hava dokunuyor ve Cenab-ı Hakk'ın bize emrettiği sesleri çıkardığımız zaman biz Allah'a ibadet etmiş oluyoruz. Doğru mu? Yasakladığı sesleri, sözleri söylemediğimiz zaman Allah'a ibadet etmiş oluyoruz. Şimdi diyor ki mahlukatın ibadetleri ise Hidemat-ı meşhude dediğimiz onların vazifeleridir, yaratılış gayeleridir. Yani hangi mahluku Cenab-ı Hak nasıl bir vaziyette yarattı, hangi vazife için donattıysa ondan o vazifeyi, ondan o hali, o sesi, o hareketi bekliyor. Biz şimdi süpürgeyi yeri süpürecek şekilde donatmışız. Ondan neyi bekliyoruz? Onun ibadeti nedir? Yeri süpürmesidir. Klimayı soğutacak, ısıtacak şekilde dizayn etmişiz. Ondan beklentimiz o. Şimdi Cenab-ı Hak da her mahluka bir vazife yüklemiş. O mahluku da o vazifeye göre dizayn etmiş. O mahlukun vazifesi, o mahlukun ibadeti, tesbihi, zikri Cenab-ı Hakk'ın ondan beklentisine cevap vermek. Yani Cenab-ı Hak onu hangi vazife üzerine yarattıysa o vazifeyi icra etmek onun zikri ve tesbihiymiş. Güneşin vazifesi deveran edip bütün her tarafı aydınlatıp, ışıtıp, ısıtmak değil mi? Yağmurun vazifesi, bulutların vazifesi, hayvanların vazifesi, her birinin bir vazifesi var. Şimdi her birinden Cenab-ı Hak ayrı ayrı zikirler, ayrı ayrı tesbihler ortaya çıkarıyor. Şimdi 24. mektupta bir ifade var. Kainattaki bütün hareketler, bütün tahavvülatlar, halden hale girmeler, her an bütün kainatın değişmesi, dönüşmesi, bütün mahlukatın sessiz konuşmasıdır, sessizce zikridir diyor. Şimdi işitme engelliler var, hareketlerle anlatıyorlar değil mi? O da zikrediyor. Sesi çıkmıyor diye zikretmiyor mu? Ha, aynı onun gibi. Şimdi mesela biz eşyanın, mahlukatın Bismillah dediğini nereden anladık? Birinci sözde Besmele'yi anlatıyor ya. Kendi gücünün, kuvvetinin, ilminin çok üstünde icraatları yapıyor olması, kendisi yapmadığına, arkasında kuvvetli ve kudretli bir zatın var olduğuna, bütün bu işleri, icraatları ona dayanarak yaptığına alamet ve delil olduğu için biz dedik ki bu kendi namına yapmıyor, lisanı haliyle, icraatıyla bize Bismillah, Allah'ın adıyla diyerek, Bismillah diyerek, Bismillah dediğini haliyle, ahvaliyle, icraatıyla ifade ederek bu işi, bu icraatı yaptığını aklen, mantıken anlamadık mı? Yani orada birinci sözde çok güzel bir örnek var. Diyor ki nasıl ki bir köye bir adam gelse, bütün köy ahalisini zorla çalıştırsa, zorla onlara emredip işte istediği işlerde onları istihdam etse, yakinen anlarsın, aklınla biraz düşündüğümü hemen kavrarsın. Bu adam kendi namıyla işlemiyor. Kanun namına, devlet namına der, herkes ona musahhar olur diyor. Biz onun kanun namına, devlet namına dediğini işitmedik. Ama yaptığı icraatlardan kanun namına, devlet namına dediği kesin %100'dür. Niye? Çünkü kendi gücünün, kuvvetinin çok üstünde, devletin gücünün ancak yetebileceği işleri o aciz gücüyle, kuvvetiyle, tek başıyla yapıyor olması kanun namına, devlet namına dediğini bize ifade eder. Bütün mahlukatın da zerrecikler gibi tohumların, dağ gibi ağaçları sırtlarında Taşıması, değil mi? Akılsız, şuursuz mahlukların çok akıllıca, şuurluca işler yapması. Ha, bütün bunlar hepsinin Bismillah dediğini, Allah'ı Bismillah diye zikrettiğini bize aklen ve mantıken ifade etmiyor mu? Şimdi bunun gibi bütün mahlukatın her birinin ayrı bir zikri varmış. Biz mahlukatın zikrini onların lisanı halinden, onların icraatlarından, davranışlarından, hallerinden, vaziyetlerinden biz okuyup görüyoruz. Mesela karıncaların yeryüzündeki kırıntıları toplaması nedir? Ya Kuddüs, Ya Kuddüs, Ya Kuddüs diye zikirdir değil mi ya? Şimdi tsunamilerin kalkıp da böyle isyankar insanların üstüne doğru yürümesi nedir? Ya Kahhar, Ya Kahhar, Ya Kahhar diye zikirdir. Öyle ya şimdi annelerin, bütün hayvan ve bitkilerin, bütün insanların annelerinin evlatlarına şefkatle ve merhametle fedakarane pervane olmaları, onlara değil mi hizmete koşmaları nedir? Ya Rahim, Ya Rahim diye zikirdir. Yani Rahim olan bir Allah'ın orada rahmetinin tecellisi var. Onu bize gösteriyor, ilan ediyor. Yani demek aslında neymiş? Her biri birer ayna, her biri birer zikir makinesi. Her an bütün kainat, her an Cenab-ı Hakk'ı zikrediyor. Şimdi o zikirden birkaç parça inşallah beraber duymaya çalışacağız, anlamaya çalışacağız inşallah. Fakat işin şu tarafı önemli. Mahlukatın zikrini duymak, tesbihini duymak için mahlukatı geride bırakmak lazım. Geride bırakmak ne demek? Namazda böyle Allahu Ekber diyoruz ya. Yani ya Rabbi bütün kainatı arkama aldım. Geride bıraktım. Yani kainat kitabını okudum. Onların zikirlerini, tesbihlerini bildim, anladım, duydum. Çünkü insanın kainattaki mahlukatın zikrini duyması imanıyla doğru orantılıdır. Çünkü kalp uyanmasa, insandaki bütün mahlukatın zikrini duyacak latifeler uyanmasa o zikri duyamaz insan. Onlara gürültü gibi, kalabalık gibi, manasız, anlamsız sesler gibi bakar. Hatta İşaretül İcaz'da çok güzel bir ifade var. Kulaktaki zar diyor. Nuru iman ile nurlandığı zaman bütün mahlukatın zikirlerini, tesbihlerini işitebilir. Eğer küfürle tıkanırsa mahlukatın zikrini, tesbihini işitemez. Ancak mahlukattan gelen sesleri onların ızdırabı olarak, onların acı çekmelerinden ortaya çıkan naralar olarak duyar. Adeta bütün kainattan gelen sesler onun ruhunu boğar diyor. Demek kulaktaki zarın iman nuruyla nurlanması demek bu kulaktan bahsetmiyor. Ha, insanın manevi kulağından bahsediyor. Eğer mesela gözde aynı. Diyor ki basar masnuatı görüp de basiret sani görmezse çok ayıp ve pek çirkin düşer diyor. Bakın bu gözden bahsetmiyor. Bu göz sanatı görecek. Ama bu gözün arkasında ruh gözümüz var, akıl gözümüz var, kalp gözümüz var. Bunlara basiret deniyor. Demek bu göz ne yapacak? Kainattan Cenab-ı Hakk'ın varlığına, birliğine ait, onun zikrine, tesbihine, ibadetine ait delilleri toplayacak.
Basiret de onu fark edecek. O delillerden Allah'a yükselecek. O delillerden Allah'a pencereler açacak. Allah'ı bilecek, bulacak ve marifet balları yapacak adeta. Arılar çiçeklerin özlerini toplayıp da petekte bal yapıyor ya. Aynı onun gibi gözlerimiz diyor arı misal olmuştur. Bütün mahlukattan Cenab-ı Hakk'ın varlık ve birlik delillerini, zikirleri, tesbihleri toplayıp onlardan kalpte marifet balları yapacaklar diyor. Ama demek günahlar, isyanlar, gaflet insanın manevi gözünü kör ettiği gibi manevi kulağını da tıkıyor. Kainattaki mahlukatın ibadetlerini, zikirlerini, tesbihlerini insan işitemez hale geliyor. Allah muhafaza. Demek şu dersler bizim tıkanmış kulaklarımızı açıyor. Ve artık şimdi bir gün bir tane köyden geliyoruz bir abiyle, o köyden bir abiyle dersten sonra, sohbetten sonra bana dedi ki yolda, ya hocam dedi, Allah aşkına dedi ya, ben dedi 40 yaşından sonra yeniden dünyaya geldim dedi ya. Adeta 40 yıldır yaşadığım köy birden canlanıverdi. Artık duyduğum sesler hep bana Allah'ı hatırlatıyor. Artık ağaçtan meyveyi koparırken doğrudan doğruya Allah'ın rahmet hazinesinden alır gibi ona karşı bir minnet hissediyorum. Adeta 40 senedir hayvan gibi dolanıp durmuşuz bu köyde, bu arazide. Cenab-ı Hakk'ın bu kadar harika ve antika sanatlarının içinde. Hayvan da rızkı için dolaşıyor. Biz de sadece rızkımız için dolaşsak hayvandan ne farkımız kalır Allah aşkına? Madem biz bu kainat kitabını okumak için gönderilen misafirleriz. Madem bütün hayvanatın da bitkilerin de hepsinin de ibadetlerini, kulluklarını, şuursuz tesbihlerini, zikirlerini şuurlu olarak Rabbimize takdim etmekle vazifeliyiz. O yüzden mesela ettehiyyatü lillah diye o tahiyyattaki ifadelerin her biri mahlukatın tesbihlerini, zikirlerini Cenab-ı Hakk'a takdimdir. Kim ne kadar kainattaki mahlukatın tesbihlerini, zikirlerini okuyabilir, marifetullah'ta ne kadar terakki edebilirse Allah katındaki makamı, mertebesi o kadar yüksektir. O kadar adeta mahlukatın zikrini, tesbihini Cenab-ı Hakk'a takdim eder. Demek bütün kainatı arkada bırakmak şartıyla mahlukiyetin kapısından Halik isminin müntehasına yetişirsin, daire-i sıfata yanaşırsın. Madem perdelerin birbirini temaşa eder pencereleri var ve isimler birbiri içinde görünüyor ve şuunat birbirine bakar ve temessülat birbiri içine girer ve ünvanlar birbirini ihsas eder ve zuhurat birbirine benzer ve tasarrufat birbirine yardım edip itmam eder. Rububiyetin mütenevvi terbiyeleri birbirine imdad edip muavenet eder. Elbette gerektir ki Cenab-ı Hakk'ı bir isim, bir ünvan ile, bir rububiyetle ve hakeza tanısa başka ünvanları, rububiyetleri, şe'inleri içinde inkar etmesin. Belki her bir ismin cilvesinden sair esmaya intikal etmezse zarar eder. Mesela Kadir ve Halik isminin cilvesini görse, Alim ismini görmezse gaflet ve tabiat dalaletine düşebilir. Belki lazım gelir ki onun nazarı daima karşısında Hu okusun, görsün. Onun kulağı her şeyden kul huvallahu ahad dinlesin, işitsin. Onun lisanı la ilahe illa huve beraber mizanent alem desin, ilan etsin. İşte Kur'an-ı Mübin. Allahu la ilahe illa huve lehul esmaül husna fermanıyla zikrettiğimiz hakikatlara işaret eder. Şimdi mahlukatın zikrine geldik. Eğer o yüksek hakikatları yakından temaşa etmek istersen git fırtınalı bir denizden, zelzeleli bir zeminden sor, ne diyorsunuz de. Düşünün mesela, fırtınalı bir deniz, siz de içindesiniz. Zelzeleli bir zemin, deprem başladı, titriyor. Ne diyorsunuz diye kulak ver, dinle. Zelzeleli zeminden nasıl bir mana anladın? Fırtınalı deniz sana nasıl bir mana, nasıl bir duygu, nasıl bir hissiyat veriyor? Elbette eğer git fırtınalı bir denizden, zelzeleli bir zeminden sor ne diyorsunuz de. Elbette ya Celil, ya Celil, ya Aziz, ya Cebbar dediklerini işiteceksin. Hakikaten Cenab-ı Hakk'ın celalini ifade etmiyor mu depremler? Bir anda gülen yüzünüz oynarken, gülerken, eğlenirken bir anda sarsılmaya başlayınca suratlar nasıl asılıveriyor? Tsunamiler değil mi, o fırtınalı denizde insanların değil mi nasıl korkudan insanların kanı donuyor. Nedir bu? Celal tecellisidir. Yani deniz Cenab-ı Hakk'ın celalini ifade etti. Ya Celil, ya Aziz, ya Cebbar zikrettiği için sende de o ismin, o esmanın, Cenab-ı Hakk'ın celal tecellisinin tezahürü göründü. Şimdi şöyle düşünün. Mesela bir kumandanı, bir komutan gördünüz. Karşısında bir asker var. Askerin yüzü gülüyor. Kahkaha atıyor, gülüyor. Ne dersiniz? Komutan askere iltifat ediyor dersiniz değil mi? Cemaliyle muhatap olmuş. Askerin yüzündeki gülücük komutanın iltifatını, komutanın muhabbetini, komutanın değil mi ikramını, komutanın sevgisini göstermez mi? Öyleyse komutan ona hakaret etmiyor, bağırmıyor, kızmıyor, cezalandırmıyor, celallenmemiş. Ama baktınız ki askerin yüzünden düşen bin parça. Asker korkudan kanı donmuş, perişan halde. Böyle ha onun o halini görünce ne dersiniz? Komutan celaliye tecelli etmiş, hakaret mi ediyor, kızıyor mu, bağırıyor mu, çağırıyor mu, ne yapıyor acaba? Komutanın hangi ismi, hangi sıfatı askerin üzerinde tecelli ediyor kim bilir? Şimdi insanın suratına ve sıfatına baktığınız anda o deprem anında bakın depremin hangi esmayı zikrettiği anlaşılmıyor mu? Ya Celil, ya Aziz, ya Cebbar. Ha, tsunamiler, fırtınalar, insan ne yapıyor bir anda ha? Demek onlar da Cenab-ı Hakk'ın celalini, değil mi? Ceberutiyetini, azametini, büyüklüğünü, kahhariyetini ifade eden değil mi zikirlermiş. O esmayı zikrediyor. Sonra bakın ne diyor? Sonra deniz içinde ve zemin yüzünde merhamet ve şefkatle terbiye edilen küçücük hayvanattan ve yavrulardan sor.
Ne diyorsunuz de? Elbette ya Cemil, ya Cemil, ya Rahim, ya Rahim diyecekler. Şimdi o küçücük yavruların keyiflenmeleri, gülmeleri, karınları doyunca oynamaları nedir? Onların o hali, onlara muhatap olan zatın Cenab-ı Hakk'ın hangi ismiyle muhatap olduğunun göstergesi olmaz mı? Öyleyse belli ki Cenab-ı Hak bunlara ikram etmiş, iltifat etmiş, vesileler ve vasıtalarla onlara cemaliyle muhatap olmuş ki onlar Cenab-ı Hakk'ın cemalinden gülüyorlar, eğleniyorlar, keyifleniyorlar. Şimdi demek bütün kainattaki mahlukat üzerinde Cenab-ı Hakk'ın isimlerini okumak mümkün. Şimdi işin, meselenin özüne geldik. En ehemmiyetli noktaya geldik. Her şeyden sorduk değil mi? Ve insan olan bir insandan sor. Bakın insandan sor demiyor. İnsan olan bir insandan sor. Bak nasıl bütün Esma-i Hüsna'yı okuyor ve cephesinde yazılı. İşte insan olmanın şartını söylüyor burada. İnsan olmanın olmazsa olmazı neymiş? Önce bütün esmayı okumak, sonra da o esmayı cephemizde yazıp okutturmak. O esmada payımızı büyütmek. Kendi üzerimizde Cenab-ı Hakk'ın isimlerini göstermek ve ilan etmek. İnsan olan bir insandan sor dediği demek insan olmanın şartıymış bu. Bak nasıl bütün esmayı okuyor. Çünkü şuursuz mahlukatın yaptıkları şuursuz zikirler, ilan ettikleri esma-i ilahiyeyi şuurluca bilip okuyup da Cenab-ı Hakk'a takdim etmek insanın vazifesi bir. İkincisi de o esmayı kendi aleminde yaşamak. Kainatta Rahim isminin tecellisini görüp şefkatte ilerlemeye çalışmak, merhamette ilerlemeye çalışmak, o esmada payını büyütmek. Kainatta Kerim isminin Cenab-ı Hakk'ın bütün mahlukata sınırsız ikram edişini görüp Cenab-ı Hakk'ın Kerim ismini kendisi yaşayarak ve başkalarına da kendi üzerinde göstermek. O yüzden mesela Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam yemin ederken vellezi nefsü Muhammedin biyedihi diye yemin edermiş. Muhammed'in nefsi kudret elinde olan zata yemin olsun ki. Yani Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın üzerinde Cenab-ı Hakk'ın bütün isimleri en azami şekilde göründüğü için Cenab-ı Hakk'ın bütün esmasına birden yemin ediyor aslında. Ha, insanlığın en kerimi o, en şefkatlisi o, en adaletlisi o, en merhametlisi o, değil mi? En celallisi o. Bak her noktada bütün esma-i ilahiyeye en azamı aynı olmuş. Bize de ona ittiba etmeyi emretmemiş mi Cenab-ı Hak? Model olarak onu göstermemiş mi? Aslında bizi nereye çağırıyor? Bizi nereye davet ediyor? İnsan olan bir insandan sor. Bak nasıl bütün Esma-i Hüsna'yı okuyor ve cephesinde yazılı. Demek biz de insan olmak istiyorsak kainattaki Esma-i İlahiye'yi Kur'ani bir nazarla, ilahi bakışla, Çünkü Cenab-ı Hak bu noktadan bakamazsak bize, değil mi, o manayı ikram etmez. Kur'ani bir nazarla kainata bakıp bütün Esma-i Hüsna'yı okuduk mu? Yani gözümüz Kur'an'daki o ayetleri okurken kainatta da bütün Esma-i İlahiye'nin cismani ayetlerini görüp kainat kitabını Kur'an'ın diliyle okudu mu? Sonra da okuduğu ve keşfettiği Esma-i İlahiye'yi bizzat hayatıyla yaşayarak gösterip cephesinde yazılı dedi. Yani ona bakan onun üzerinde Allah'ın isimlerini okusun. Cenab-ı Hakk'ın terbiye ettiği zat böyleyse, Cenab-ı Hakk'ın emrine uyan zat böyleyse, onun peygamberinin sünnetine ittiba eden zat böyleyse, Cenab-ı Hakk'ın isimleri nasıldır diye senin üzerinden Cenab-ı Hakk'ı tanısın. Öyle diyor, hadiste var. Mümin odur ki bakıldığı zaman Allah hatırlana diyor ya. Tişörtümüzün burasına Allah yazsak olur mu? O değil, değil. Sen hayatına yaz, yaşantına yaz, her haline yaz ve Cenab-ı Hakk'ın bütün isimleri senin hayatından dökülsün adeta. Senin hayatın üzerinde görünsün. O zaman bak gör insanlara nasıl tesir ediyor. İnsanlar seni görünce nasıl imana, hidayete, değil mi, kulluğa sarılıyor. Senin her halin adeta tebliğ olur, her halin temsil olur. Ve insan olan bir insandan sor, bak nasıl bütün Esma-i Hüsna'yı okuyor ve cephesinde yazılı. Sen de dikkat etsen okuyabilirsin. Güya kainat azim bir musikayı zikriyedir. En küçük name, en gür namata karışmakla haşmetli bir letafet veriyor ve hakeza kıyaset. Konservatuvarlarda veya diyelim konserlerde, musikide, değil mi, gür sesler, tiz sesler, tok sesler. Şimdi hakikaten şu dağın başında her kuşun ayrı bir sesi var ya, her taraftan ayrı bir name. Rüzgar vurduğunda her ağaçtan ayrı bir ses çıkıyor. Cenab-ı Hak hangisinden nasıl bir ses çıkmasını irade etti? Hangi ağacı hangi sese göre ayarladıysa, kiminin yapraklarını ince telli yapmış, kimininkini kalın telli yapmış. Rüzgar dokundu mu ayrı ayrı sesler, nameler. Kimi kuşa tok ses vermiş, kimi kuşa tiz ses vermiş. Değil mi? Ayrı ayrı güzellikler. Şimdi herhangi birisinin konserine gitseniz adamın sesini beğenmeyebilirsiniz. Veyahut müziğini beğenmeyebilirsiniz. Ama şu dağlara gelip de şu kuşların seslerini, şu ilahi musikiyi beğenmeyen var mı Allah aşkına ya? Öyleyse insanı bilen, insanın zevklerini bilen ve bütün insanlığın muhakkak seveceği, anlayacağı, değil mi, istifade edeceği, lezzetleneceği, keyifleneceği o sesleri o mahlukata çıkarttıran, o mahlukatın dilleriyle bir musiki ilahiyle insanı keyiflendiren, insanı zevklendiren, öyleyse insanı yaratan Cenab-ı Hak'tır. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. Allah rızası için El Fatiha.